Ben Mardin'de üç sene okudum. Hatta burada bir masamızda bir ablamızın anladığım kadarıyla kardeşi benim okul arkadaşımdı. Üç sene o Mardin'in güzel sokaklarında yaşadım. Ve Mardin'den o Mezopotamya'ya baktığınızda bir deniz görürsünüz. Mezopotamya'nın o güzel insanının ruhunu görürsünüz. Kardeşliğini görürsünüz. Şırnak'ta askerlik yaptım. İyi ki de Şırnak'ta yaptım. İyi ki de o Şırnak'ın güzel sokaklarında orada yaşamayı, orada nefes alabilmeyi Rabbim bize nasip etti. Ben değerli kardeşlerim, beş yıllık bakanlık görevimde seksen bir ile gitmiş bir kardeşinizim. beş yüzü aşkın ziyaret gerçekleştirdim. Ve bu döne-, bu dönemde, bu süreçte Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da her bir şehrin, her bir kardeşimizin yine ihtiyaçlarını giderebilmek için oraya koştuk. Emin olun her bir ilinizde, burada gelen her bir kardeşimin ilinde, memleketinde bizim izimiz var. Alın terimiz var. Doğuda, Güneydoğu'da emin olun ayak basmadık, tek bir il, tek bir ilçe, tek bir mahalle bırakmadık. Her zaman en büyük gayemiz şu oldu. Sizlere nasıl daha müreffeh bir hayat sunabiliriz? Hep bunun derdinde olduk. Hamdolsun bugün Batman'da, Mardin'de, Siirt'te, Şırnak'ta, Diyarbakır'dan Şanlıurfa'ya, Kilis'ten Adıyaman'a kadar her bir şehrimizde yaptığımız hizmetleri görürsünüz. İşte memleketiniz Batman'a gittiğinizde sizlerin, evlatlarınızın, ailelerinizin nefes alacağı yeşil alanları, millet bahçelerini görürsünüz. Mardin'de Cumhuriyet Meydanımızın düzenlendiği, o ihya edildiği projemizi görürsünüz. Eski Mardin Çarşısı'nın silüetinin aslına uygun bir şekilde inşa edildiğini, yenilendiğini görürsünüz. Siirt'te kırk bin metrekarelik alanda kentsel dönüşüm çalışmalarımızı on beş Temmuz Meydanı'nda o, o meydanın nasıl yenilendiğini şahit olursunuz. İşte terörün Şırnak'ta, Diyarbakır'da oluşturduğu tahribattan sonra bu şehirlerimizi aslına, kültürüne, medeniyetine uygun bir şekilde orada sosyal alanlarıyla, parklarıyla, bahçeleriyle birlikte nasıl yeniden ayağa kaldırıldığını görürsünüz. Yeni Sur'u görürsünüz. Yeni Şırnak'ı görürsünüz. Yine Şanlıurfa'ya gittiğinizde Şanlıurfa'da bizim konutlarımızı görürsünüz. Bitlis'e vardığınızda Bitlis'in deresi o beş minaresiyle sizleri selamlar. O beş minarenin gün yüzüne çıktığını görürsünüz. Erzurum'a gittiğinizde Ulu Camii etrafının düzenlendiğini ve orada herkesi selamladığını görürsünüz. Adıyaman'a gittiğinizde depremde orada seferberlik anlayışıyla çalıştığımızı, asrın felaketinden sonra orayı ayağa kaldırmak için nasıl bir mücadele verdiğimizi görürsünüz. Malatya'ya gittiğinizde Malatya bizi hemşerisi ilan etmiştir. Elazığ'a gittiğinizde Elazığ'ın Kara Murat'ı olmuşuzdur. Mardin'e gittiğinizde o Mardin'deki konutlarımız sizi hemen o Mardin'in girişinde karşılar. Hülasa biz milletimizin her anında yanında olduk. Depremde, selde, heyelanda biz milletimizin yanındaydık. Elazığ'da, Malatya'da depremler oldu. Biz herkesten önce oraya koştuk. Elazığ'ın elini, Malatya'nın elini öyle bir sıkı tuttuk ki o eller bir yıl içerisinde konutlara dönüştü. O eller öyle bir gönül bağı kurdu ki orada gittiğimizde biz kendimizi evimizde gibi hissediyoruz. Bizi kardeşleri gibi bağırlarına basıyorlar. Ve hatırlayın, o zaman bize bu konutları yapamazsınız dediler. Bitiremezsiniz dediler. Kaynağı bulamazsınız dediler. Biz de dedik ki biz söz verdiysek Allah'a şükürler olsun ki o sözleri her zaman tutan tarafta olduk. Burada da sözümüzü tutacağız dedik. Hamdolsun sözümüzü tuttuk. Yeni Elazığ'ı, yeni Malatya'yı, yeni Doğan Yolu, yeni kaleyi, yeni Pütürge'yi vatandaşımızla el ele verdik, beraber inşa ettik. Ve işte en son asrın felaketi. on bir ilimizi, on dört milyon vatandaşımızı etkileyen bir depremle uyandık. altı Şubat'ta saat dört on sekizde işte bu acıyı bütün milletimiz yaşadı. seksen beş milyon yaşadı. seksen beş milyon tek yürek olduk. Tek yumruk olduk. on bir ilimizi, doğumuzu, güneydoğumuzu ayağa kaldırmak için, yeniden o Ulu Cami'nin ezanlarını duymak için, yeniden oradaki vatandaşlarımızın yüzünü güldürmek için gece gündüz çalıştık. Ve üç ayda, üç ayda tam yüz seksen bin konutun ihalesini gerçekleştirdik. Bu hiçbir yerde yok. Dünyada hiçbir yerde bunu göremezsiniz.